Hepinize arkadaşlar, ben Berat ve bugün sizlerle S C P Locket modunu, Locket Doll modunu inceleyeceğiz. Evet. Ee, e, sonunda ikinci videoda iki çektim. Ee, bu yaratıklar biraz fazla, bazıları ölmüyor. Yani en az hayatta kalmada test edeceğiz. İlk önce şundan başlayalım. Bu neymiş? Bu arada oyunun sesleri hiç yok. Çünkü açınca bakın. Aynen. Bir de susmuyorlar. Bu ne? Ananın. Fazlaları ölmüyor arkadaşlar. Onun için güçlü bir kılıç aldım bir de. Onun için game mode'da da inceleyebiliriz. Ben güçlü zırhları aldım, en güçlü. Arkadan sesler gelebiliyor abim. Harcıyorlar. Acımıyor direkt. Direkt harcıyor arkadaşlar yani. Artık biraz zor. Öyle. Tamam edelim. Bu kadar mı? Biraz çankları açacağım çünkü e, chest'i kaybetmeyelim. Birkaç şey test ettim de. Arkadan sesler gelebilir çünkü kardeşim. Itemlara en son bakacağız. Bismillah. Ne abim? Kaç vuruyor? Canını da göremiyorum arkadaşlar kaç can olduğunu. Yani aa, kolay ölüyor. Tamam. Ama bayağı da güçlü bir şey arkadaşlar. Yani hiç bulaşmayın. Ana fare. Yani çok da bir şey yokmuş. Ne? Bende tekstürler gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü benim oh. Vurunca yakıyor arkadaşlar bu şey. Çok fena bir şey. Ateşi söndüremiyorum. Yani arkadaşlar bulaşmayacağınız şeyler çok var. Ah dinozor. Abi bu ne ya? Bu çok kolay bir şey. Bayağı şey var arkadaşlar yani bu modda. Şu an tüm yaratık. Aa şimdi arkadaşlar bu ölümsüz bu arada. Kalkınca game mode'a geçeceğim. Çünkü arkadaşlar bu yaratıklar gerçekten çok fazla şey yani. Uğraşılmaz. Bu da yakıyor. Plastiği falan bayağı şey var arkadaşlar. Şunları da alalım. Bu neymiş? Bu mu? Tamam, öldürelim. Gitsin bakalım.
Kıs biraz. Arkadaşlar bu yaratıkların bazıları ölmüyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu da yakıyor ya. Bu her yaratık yakmak zorunda. Kılıcın özelliği mi? Yok. Drone. Okey. Ping. Evet, kılıcın özelliği değil arkadaşlar. Çünkü bakın. Yani o minik yaratıkların özelliği. Onu da öğrendik. Ay kazayla attım. Yani köpek balığı. Zaten shark diyor yani köpek balığı arkadaşlar. Arkadaşlar buna hiç bulaşılmaz. Bu ölmüyor da yani. Bakın. Bu deep. Bunlar da işte class deep biliyorsunuzdur zaten bu S C P oyununu oynadıysanız. E, mahkumlar. Bunlar istedikleri kadar öldürüyorlar bu şerefsiz insanlar. Discord'da mesaj geldi. Aha, aha. Bu neymiş? Ha yine yakıyor. Okey vurunca. Arkadaşlar hiç bulaşmanızı tavsiye etmem bu yaratıklara. Çünkü bak kritik vuruyorum yani un vuran kılıçla bile bayağı zor oluyorlar. Ey bu çok çirkin. Arkadaşlar yani garip garip şeyler var. O kadar garip şeyler var ki. Bu ne abi? Neyse gebertsin. Hiç hiç uğraşma. Var arkadaşlar bir on iki ikide oynuyorum. Yani bu mod bir on iki ikide çalışıyor. Daha sürümleri var mı bilmiyorum. Bolsmuş. Tipini göremiyorum arkadaşlar. Siz de göremiyorsunuz. Ee, yani video çekince falan değil, bu otomatik oluyor. Ekran kartım düşük. Ee, çok da bir şey değilmiş. Hemen chestimizin oraya gidelim. Şu şeyleri de alalım. Aa bak bu, bu da yani hiç iğrenç şeyler yok. Yani hiç, hiç düzgün. Aa baba. Geberiyor mu? Geberiyor. Misler gibi hem de misler misler. Ay bu çok çirkin. Arkadaşlar o kadar çirkin şeyler var ki. Ölmüyor.
Bulaşmayın arkadaşlar. Bu neymiş? Adam. Okey. Oo, bu çok artist ama çok havalı bir şeye benziyor. Çok havalı ama öldürüyoruz. Lan. Burada değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Bu ne? Bir şey anlamadım arkadaşlar. Şimdi Game Mode sıfırda almak istiyorum çünkü gördüğünüz gibi bazıları yani Class D'lere bile tek atıyor gördüğünüz gibi. Bu kelebek, buna bulaşılmıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu siyah bir şeymiş. İsminden daha bakın. S in the dark. Yani siyah bir şey. Dark demek. Bu ok atıyor bildiğimiz. Gebertelim. Bunu sanırsam kazmayla yok ediyoruz. Ama canlı olarak sayılıyor. Neyse işte garip garip şeyler var. Bu da onun paslanmışı. Bu da garip bir şey artık, gebert. Yüzde yüz tipini görmeyeceğimiz bir şey. İstemeyeceğimiz bir şey. Gebermiyor da. Banazilla. Ama Godzilla'nın çakması gibi bir şey yapmışlar. İsmini değiştirmişler. Banazilla. Ve biraz değiştirmişler aynen. Bunun ayaklarından vuracağınız tabi arkadaşlar. Çünkü hayatta kalmada kafasından böyle vuracak değilsiniz ki. Nasıl vuracağınızı da bilmiyorum. Bu da ölmüyor. Bu da ölmüyor. Okey. Tamam. Seni de geberterim artık. Her şeyi gebertiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gebermeyenler hariç. Zaten şunlar da son. Az kaldı. Yani modda o kadar da şey yok. Bu da yakacak yani. Bu da neymiş? He, ben bunun ahırını gördüm ya. Uzaylı inek.